Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt 41. mektubun devamı. Ve hâhunâ dakikatun. Burada bir incelik vardır. Yenbeği en yu'leme. Bilinmesi gerekir. Enne zâtel hakkı teâlâ ve tekaddese. Allahu Teala'nın zatı inde ulemâ ehlil hakkı, ehli sünnet alimlerine göre münezzehetun anil misli vel keyfi, benzeri ve keyfiyeti, şekli olmaktan münezzehtir. Ve küllema sivaha, Allahu Teala'nın zatından başka her şey zaidun aleyha, Allahu Teala'nın zatı üzerine zaittir. Hatta inne zâlike tayyüne, bu tayyünü evvel Sofiye'nin, bazı Sofiye'nin Allahu Teala'nın zatıyla karıştırdıkları tayyün evvel, lev kâne sabiten indehum, eğer ulema katında sabit olmuş olsaydı, lekâne zaiden ale zati, Allahu Teala'nın zatı üzerine zait olmuş olacaktı. Ve haricen an dairetil la misliyeti ve la keyfiyeti, benzeri olmamak ve keyfiyeti olmamak, şekilsiz olmak dairesinin dışında olmuş olacaktı. Fela yukalu, denilemeyecekti, denilmezdi. Li ihatatihi, bu taayyünü evvelin bu alemi ihata etmiş olmasına, ihataten zatiyeten, zati ihata denilemeyecekti. Çünkü zatın dışında olduğu için zati ihata denilemeyecekti buna. Fekâne nazarul ulemâi, ulemanın görüşü e'lâ min nazari haulâi sofiyeti, bu bazı sofiyenin görüşünden daha üstündür. Fe inne zâte indehum, çünkü bu sofiyeye göre zat olan şey aslında taayyün evveldir, zat değildir. Kânet dâhileten fîmâ sivaha, Allahu Teala'dan başka olan varlıklara dahildir. Endel ulemâi, ulema katında. Ve alâ hâzel kıyas, bu kıyas üzeredir. El kurbu vel maiyyetu, Allah'a yakınlık ve Allah ile beraberlik, ez-zati, yani ikisi de zati olan kurb ve maiyet de bu kıyas üzeredir. Yani Allahu Teala'nın bize yakın olması ve bizimle beraber olması ehli sünnet alimlerine göre ilmi yakınlıktır ve ilmi beraberliktir. Bazı sofiyeye göre ise zati yakınlıktır ve zati beraberliktir. Ve muvafakatul maarifil batıniyeti, batıni marifetlerin uygun düşmesi, kalbi, keşfi marifetlerin uygun düşmesi, li ulumi zahiri şeriatı, şeriatın zahir ilimlerine uygun düşmesi, bitemamiha, tam manasıyla ve kemaliha, kamil derecede uygun düşmesi, bihaysu la yebqa muhalefetül mecalul muhalefeti, muhalefet imkanı kalmayacak şekilde fin nakiri vel kıtmiri, Hurma çekirdeğindeki yarık hurma çekirdeğinin zarı kadar muhalefet kalmayacak şekilde şeriat batıni ilimlerin, kalbi marifetlerin şeriatın zahir ilimlerine tıpatıp tam manasıyla uygun düşmesi fi makamı sıddıkiyeti, sıddıkiyet makamında gerçekleşir. Ellezî huve fevka makamil velayeti, velayet makamının üstündeki bir makam olan sıddıkiyet makamında gerçekleşir. Velayet makamında sekir hali, manevi sarhoşluk hali olduğu için bazı şeyleri karıştırma durumu vardır. Zil ile aslı karıştırma durumu vardır. Bu sebeple marifetlerde hata, ilhamda ve keşfi marifetlerde hata meydana gelir. Sıddıkiyet makamında ise sekir hali olmadığı için sıddıkiyet makamının marifetlerinde hata meydana gelmez. Ve fevka makamı sıddıkiyeti, sıddıkiyet makamının üstünde makamı nübüvveti, nübüvvet makamı vardır. Vel ulumul hasiletu linnebiyyi, peygamberlerde meydana gelen ilimler ve marifetler, bi tarikil vahyi, vahiy yoluyla meydana gelen ilim ve marifetler, münkeşifetun lis-sıddık, sıddıkiyet makamında olan ümmetleri tarafından keşfedilir. Bi tarikil ilhami, ilham yoluyla keşfedilir. Ve leyse beyne hazeynil ilmeyni, peygamberlerin ilimleri ile sıddıkların ilimleri arasında farkun, bir fark yoktur. Siva kevni husuli ahadihima, ikisinden biri meydana gelmektedir. Bil vahyi, birisi vahiy ile, vel ahari bil ilhami, diğeri ise ilhamla meydana gelme dışında iki ilim arasında bir fark yoktur. Fekeyfe yekûnü lil muhalefeti mecalun fihi. Böyle bir durumda muhalefet olması nasıl mümkün olabilsin? Ve fî külli makamin dûne makamı sıddıkiyeti, sıddıkiyet makamının altındaki her makamda nahvun mines sekri, bir nebze sekir hali vardır. Manevi sarhoşluk hali vardır. Ve sahvu tamu, tam ayıklık, innemâ huve fî makamı sıddıkiyeti fehasbü. Sadece sıddıkiyet makamındadır. Ve farkun âkharu beyne hâzeynil ilmeyni, bu iki ilim arasındaki diğer bir fark, enne fil vahyi kat'an, vahiy ile sabit olan ilimlerde kat'iyet vardır, kesindir, hata ihtimali yoktur. Ve fil ilhami, ilhamla sabit olan ilimlerde ise zannen, zanni olmak vardır, hata ihtimali vardır. Fe innel vahye, şüphesiz vahiy bi tevassudil meleki vel melek vasıtasıyladır. Vel melâiketu masumun, melekler masumdurlar. Leyse fihim ihtimalul hatayı, onlarda hata ihtimali yoktur.
Vel ilhamu, ilham ve inkâne lehul mahallul mualla, her ne kadar onun çok üstün bir yeri vel menzilül a'la, çok yüce bir mertebesi olsa da ellezî huvel kalbü, ki o kalptir. İlhamın yeri, üstün olan yeri kalptir. Ellezî huve min alemil emri, o kalp de alemi emirdendir. Allah'ın ol emriyle yarattığı, maddesiz olarak yarattığı, nurdan, arşın nurundan yarattığı alemi emirdendir o kalp. Lakin fakat dil kalbi, kalp için vardır. Nahvun minet taalluki, bir nebze irtibat vardır. Bil akli ve nefsi, akıl ve nefis ile irtibat olma hali vardır. Akılda vehim ve hayal kuvvetleri vardır. Vehim ve hayal kuvvetlerinin ilhama müdahale etmesi sebebiyle ilhamda hata meydana gelmektedir. Ve nefsü, nefis ve insaret mutmainneten, her ne kadar mutmainne olmuş olsa da bit tezkiyeti, tezkiye olmakla, arınmakla, seyri sülûkü bitirmekle nefis her ne kadar mutmainne olmuş olsa da lakinneha la terci'u an sıfatiha asla. O bütün kötü huylarından dönmez, bütün kötü huylarından kurtulamaz. Bitmi'naniha, mutmainne olmakla. Fekâne lil hatayı mecalun fî zâlikel meydani, bu sebeple ilham sahasında hata ihtimali vardır. Ve mimma yenbeği en yu'leme, bilinmesi gerekir ki enne li bekâi sıfatin nefsi, nefsin bazı huylarının kalmasında, tamamen kurtulamamasında, ma'vucudi itmi'naniha, mutmain olmakla beraber, nefis mutmainne olmakla birlikte, menafi'a kesireten ve fevaide adideten, çok faydalar, çok menfaatler vardır. Fe innehu lev kânetin nefsü memnuaten, eğer nefis engellenmiş olsa, an zuhuri sıfatiha bil külliyeti, bütün huylarından, bütün kötü huylarından tamamen temizlenmiş olsa, kurtulmuş olsa, lekâne tarîku terakki, yükselme, insanın, beşerin yükselme yolu mesduden kapanmış olur. Evle zahara fir ruhi, ruhta meydana çıkar, sıfatül meleki, melek olma özelliği ortaya çıkardı. Bihaysü, şöyle ki tasiru mahbuseten, hapsolunmuş olurdu, fi makamiha, makamında hapsolmuş olurdu. Ruh makamında hapsolurdu. Ve ma minna illa lehu makamun ma'lum. Meleklerden her birinin belli bir makamı vardır. O makamdan daha yüksek bir makama yükselemezler. Çünkü cihat yoktur. Meleklerde cihat olmadığı için melekler bulundukları makamdan yukarı yükselemezler.
Fe inne terakkiha, şüphesiz insanın yükselmesi innemâ bi vasıtati muhalefetiha en nefse, nefsine muhalefet etmesi sebebiyledir. Nefsiyle cihad etmesi sebebiyledir. Cihat olması sebebiyle insan yükselmektedir. Fe illem tebka fin nefsi muhalefetun, eğer nefiste muhalefet kalmazsa femin eyne yahsulut terakki, o zaman yükselme nasıl meydana gelecek? Cihat nasıl devam edecek? Velemma raca seyyidül kainat aleyhi efdalus salavat ve ekmelut teslimat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat ve teslimatın en faziletleri ve en kamilleri onun üzerine olsun. Minel cihadi ma'al küffari merraten, bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihattan dönünce gale şöyle buyurmuştur. Raca'na minel cihadil asgari ilel cihadil ekberi. Küçük cihattan büyük cihada döndük buyurmuştur. Fekale lil cihadi ma'an nefsi, nefisle cihada, cihaden ekbera, en büyük cihat adını vermiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve muhalefetün nefsi fi zâlikel mevtini. Buradaki marifetler nefis mutmainne olduktan sonra muhalefet etmeye devam edeceği, bütün huylarından kurtulamayacağı bu marifetler İmam Rabbani Hazretleri'nin marifeti sabikasındandır. Önceki marifetlerindendir. Daha sonraki marifetleri böyle değildir. Birinci cildin 260. mektubu ve ikinci cildin 50. mektubunda İmam Rabbani Hazretleri bu meseleyi daha farklı açıklamaktadır. Nefsin mutmainne olmasının iki aşaması var. Bir, kemalat-ı velayette mutmainne olması, asıl mutmainnelik. İki, kemalat-ı nübüvvette mutmainneliğin kemale ermesi. Kemalat-ı nübüvvette bedenin cüzleri, su, hava, ateş, toprak, bunlar mutedil hale gelmekle nefsin mutmainne olması kemale erer. Nefis her ne kadar mutmainne olsa da beden cinsinden olduğu için bedenin cüzlerinden etkilenir. Bedenin cüzleri, mesela toprak cüzünden şehvet doğar, ateş cüzünden gazap doğar. Mutedil olmayan bir gazap, mutedil olmayan bir şehvet nefsi muhalefete sevk eder. Allah'ın emirlerine muhalefete ve haram işlemeye sevk eder. Nefis kemalat-ı velayette mutmainne olsa da bedenin cüzleri mutedil hale gelmedikçe o mutmainnelik kemale ermez. Ancak ne zaman ki kemalat-ı nübüvvette bedenin cüzleri olan su, hava, ateş, toprak bunlar mutedil hale gelince, bunların huyları güzelleşince O zaman mutmainnelik kemale erdiği için artık nefsin muhalefet ihtimali, imkanı kalmaz. Çünkü nefis Allah-u Teala'nın nurunda erimiştir ve kendisini feda etmiştir. Allah için kendisini feda etmiştir. Artık o nefsin kıl kadar Allah'a muhalefet etme ihtimali yoktur. Ve muhalefetün nefsi fi zâlikel mevtini, burada nefsin muhalefeti artık olmadığını İmam-ı Rabbani Hazretleri bildirmektedir. Artık kalıba, bedenin cüzlerine o muhalefeti ispat etmektedir. Muhalefet olursa eğer bedenin cüzleriyle muhalefet olur. Çünkü bedenin cüzleri kemalat-ı nübüvvette her ne kadar mutedil hale gelmiş olsalar da bedenin cüzleri fenafillah olmadığı için, su, hava, ateş, toprak, Allah'ın nurunda erimedikleri için sureta hakikatte olmasa da görünüşte muhalefet etme durumu olabilir. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe-i kiramla birlikte bir yolculukta uyuyakalıp sabah namazının kazaya kalması gibi. Bedenin cüzlerinden meydana gelen uyku sebebiyle muhalefetin sureti, hakikatte bir muhalefet yok, surette bir muhalefetin meydana gelmesi şeklinde ortaya çıkabilir. Burada kalıbın muhalefeti, yani bedenin cüzlerinin muhalefeti, artık cihat bedenin cüzleriyle devam etmektedir. İnnemâ tekünü biterki edna azimetin, en düşük bir azimeti terk etmekle olabilir. Artık cihat azimetlerle amel etmek, ruhsatları terk etmek şeklinde devam etmektedir. Cihadın gücü hafiflemiştir artık. Bel bi iradetiha, yani bu azimeti terk etmek bile yoktur. Azimeti terk etmeyi istemesi vardır artık. Fi zaliket terki mehma emkene, mümkün olduğu yerde bu azimeti terk etmeyi istemek, ruhsatla amel etmeyi isteme durumu meydana gelebilir. Li'ademi tasavvuru tahakkuku terki fihi, çünkü gerçekte hakiki olarak terk etmek tasavvur edilemez. Yani nefsi mutmainne olup mutmainneliğin de kemaline ulaşan bir kişinin gerçekten azimeti terk etmesi düşünülemez. Ancak isteyebilir.
Ve yahsulu bihazil iradeti, bu böyle bir istek sebebiyle meydana gelir minen nedameti, öyle bir pişmanlık, vel hacaleti, öyle bir mahcubiyet, vel ilticai, öyle bir Allah'a yalvarmak, yönelmek ve tazarru'i, Allah'a yalvarmak ila Cenab-ı Kutsihi Celle Sultanuhu. Allahu Teala'ya öyle bir iltica, öyle bir yalvarır, öyle bir mahcup olur, öyle bir pişman olur ki ma yeteyesseru biha fevaidu umuru senetin meselen fi saatin latifetin. Az bir zamanda bir senede meydana gelebilecek olan faydalar ve terakkiler bu böyle bir azimeti terk etmeyi istemekten meydana gelen pişmanlık sebebiyle meydana gelir. Ve narca ila asl kelam. Sözün aslına dönelim. Ve nekulu, biz deriz. Küllema yucedu fihi şemailül mahbub. Mahbub olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemail-i şerifi her bulundukça ve ahlaku, onun ahlakı ne kadar bulunursa yekûnü zâlike şey'ü eyzan mahbuben, o da Allah tarafından sevilen olur. Bittebeiyyetil mahbubi, mahbub olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tebaiyet sebebiyle. Yani Allahu Teala kainatta sadece bir şeyi sevmiştir. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kimde bir eser varsa onu da Efendimiz'i sevmesi sebebiyle Allahu Teala sever. Ve fî kavli Teala fettebi'ûni, bana tabi olunuz. Yuhbibkumullah, Allah sizi sevsin. Eğer bana tabi olursanız Allah sizi sever. Beyanun lihâzer remzi, bu işaret, bu manaya işaret vardır. Fessa'yu fi mütabaatihi aleyhissalatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme elimizden geldiği kadar tabi olmaya çalışmak, yecurru ilel mahbubiyeti, Allah'ın mahbubu olmaya çeker bizi. Feala külli akilin, her akıllıya, zi lubbin, saf akıl sahibi olan her akıllıya gerekir. Es-sa'yu, gayret etmek gerekir. Fi kemali ittibai habibihi aleyhissalatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba etmeye, kamil derecede ittiba etmeye çalışmak her saf akıllı kişiye gerekir. Zahiran ve batınen, zahirde ve batında, dışta ve içte, bedende ve ruhta kamil derecede Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba bizi Allah'ın mahbubu olmaya götürür. Ne kadar ittiba olursa o kadar mahbubiyet gerçekleşir. İttiba kemale ererse mahbubiyet de kemale erer.
Ve kad incerel kelamu, söz çekti, sözü ile tatvili, sözü uzatmaya çekti. Laf lafı açtı. Vel me'mulu, sizden ümid edilen müsamahatüküm, anlayış göstermenizdir. Ve cemalül kelami, kelamın güzelliği izâ kâne minel cemilil mutlaki, mutlak güzelden, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den söz güzelden olunca yezdâdu husnen, güzelliği artar. Küllema yezdâdu tulen, her uzadıkça, söz uzadıkça sözün güzelliği artar. Kul, de ki lev kânel bahru midaden, eğer bütün denizler mürekkep olsaydı li kelimati Rabbi, Rabbimin kelimelerini yazmak için lenefidel bahru, bütün denizler tükenirdi. Kable en tenfede kelimatu Rabbi, Rabbimin kelimeleri bitmeden bütün denizler tükenirdi. Ve lev ci'na bimislihi mededa, bir o kadar daha denizi de destek yapsaydık gene Rabbinin kelimeleri bitmeden bütün denizler tükenirdi. Vel nenkul el kelame ila mahallin ahar, sözü başka bir konuya taşıyalım. Ve nekulu, biz deriz, inne hamile hazihi rakimeti, bu mektubu taşıyan Mevlana Muhammed Hafız, Mevlana Muhammed Hafız min ehlil ilmi, ilim ehlindendir. Ve kesiril iyali, çoluk çocuğu fazladır. Ve bir sebebi gilleti esbabil maişeti, geçim sebeplerinin azlığı sebebiyle teveccehe nahvel askeri, askeriyeye yönelmiştir. Fein bezeltum fi hakkı el inayete, onun hakkında yardım bahşederseniz, vel iltifat, iltifatınızı lütfederseniz, ve kellemtum er reis el mensur el emir el nakib el seyyid el şeyh Ciyu, muzaffer kumandan olan Emir Nakib Seyyid Şeyh Ciyu ile konuşursanız, li tahsilil vazifeti, vazife verilmesi için, evil imdadi lil müşari ileyh, işaret edilen zata yardım edilmesi için, yekûnü aynel keremi, tam bir iyilik olmuş olur. Ve la nusaddi', başınızı ağartmayalım. Bi ezyede min zalike, bundan daha fazla başınızı ağartmayalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.